Merhaba arkadaşlar. Bugün ev tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugün ayrıca kuzenimin 11. yaş doğum günüsünü, yani 11. yıl dönümünü kutlayacağız. Kendisi de burada. Şimdi eve tanıtmaya başlayalım. Burada Koropoli. Burada da bir tane çok güzel bir çiçeğimiz var. Burada da aynı şekilde. Biz bunların adını koymadık. Neden koymadık? Ayrıca burası misafir odası olarak da kullanılıyor. Misafirler de biziz. Kuzenimle birlikte genellikle kitaplar okuyoruz burada. Burada da televizyon var herhalde. Sun güneş. Güneş olan bir tane televizyon var herhalde evde. Değişik. Burada Vestel markalı büyük bir televizyonumuz var. Burada küçük bir koltuk var. Burada da aynı şekilde. Burada manzaramız var. Aynı şekilde burada da. Gidiyoruz çocuk odasına. Burada Ümit amcam uyuyor. Horluyor bir dakika. Burada puzzle'ımız var. Hemen buradan gidiyoruz. Burada Neslihan ve Aslan ablamın odası. Şimdi erzak odasına geçiyoruz. Burası erzak yeri. Çünkü burada çok şey var. Bu arada buradaki elmaların diyebilirim ama diş telim kırılabileceği için yasak. Burada manzaramız var. Burada çok kayıp düştük. O yüzden çok kanadık. Üzücü. Son olarak da mutfağa gidiyoruz. Son olarak diyorum, pardon. Hemen gidiyoruz. Buraya mutfak. Babaannemin ünlü menemen ve çorbaları. Burası da balkon. Babaannem burada oturuyor.
Efendim? Babaannesiyim.
Evet.
Adem Enes'in babaannesiyim. Nilüfer'in de babaannesiyim. Ama Nilüfer'in bugün doğum günü. Adem Enes de ona yardımcı oluyor. Ankara'da geldi. Nilüfer'e yardımcı olayım, yanında bulunayım diye Ankara'da buraya geldi. Onun doğum günü. Yalnız koymayayım dedi. Üzülmesin diye ben de geldim. Ankara'dan buraya geldi oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız beyefendi?
İyiyiz. Şimdi burada da 2-3 tane çiçeğimiz var.
Allah iyilik versin. Evet.
Bunların da adını koymadık. Hiçbir şeyi koymadık. Burası da sitenin ön tarafı ve karşısı. Hemen.
Son iki yerimiz kaldı. Oralar zaten lavabo, tuvalet yani. Orası da zaten iki tane olduğu için bir tanesini gösteriyorum. Burada duşakabin var. Hemen çok geniş değil lavabo. Burada biz varız. Merhaba. Kameraman beni yalnız bıraktı arkadaşlar. Sattı beni. Kameraman da kim derseniz kuzenim. Tamam, burası da açıldı. Dur, ışığı açmayı unuttuk. Burası da öteki lavabo. Hemen şurayı da. Videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay ve sağlıcakla kalın.